Efendim yeni mahallemizin yeni muhtar adayı benim. İnşallah bana destek verirsiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Oo, hayırlı olsun efendim, hayırlı olsun.
Sağ ol. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum.
İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. İnşallah güzel olacak.
İnşallah.
Mahallemize güzel şeyler yapacağız.
Bu mahalleye güzel muhtar gerekiyordu.
Sağ olun. Sağ ol canım. Sağ ol. Evet. <clears throat>
Alo. Hayri Candan Bey aramıştır efendim. Evet. Şimdi efendim mahallemizin yeni muhtar adayı benim. Bir eğer müsait olursanız sizi bir 5 dakika ziyaret etmek istiyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok iyisiniz. Teşekkür ederim. Haydi güzel. Alo, Hatice Hanım. Hatice Koçan Hanım değil mi? Ha, hanımefendiciğim rahatsız ediyorum ben Mümtaz Sosyal. Mahallemizin yeni muhtar adayıyım ben efendim. Eğer müsait olursanız bir 5 dakika ziyaret etmek isterim sizi. Evet efendim, evet. Tamam, tamamdır. Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Mümtaz abi hayırlı olsun.
Efendim canım. Sağ ol.
Muhtar oluyorsun ha.
Evet.
Vallahi çok sevindim ya.
Destek olacaksın değil mi?
Abi ne demek ya?
Hadi bakalım.
Bak bu mahalle bütün herkes senin arkandayız biz.
Aman ne güzel.
Heh.
Mehmet Bey. Merhaba efendim, merhaba. Efendim ben muhtar adayınız Mümtaz efendim. Mümtaz Sosyal. Evet. Müsait olursanız sizi bir 5 dakika ziyaret edeceğim.
Hayri.
Geldim abi, buyur abi.
Ya şu çayı kaldır ya sayın muhtarıma benden kahve hadi.
Hemen abi.
Sağ olasın.
Ya Mümtaz abi bir şey soracağım ben şimdi.
Sor, sor.
Niye muhtar olmak istiyorsun? De yani arkandayız ayrı. Heh.
Ya şimdi mahallemize hizmet edebilmek için muhtar olmak istiyorum.
Ne yapacaksın yani?
Ne yapacağım? Muhtar ne görev yapıyorsa onu yapacağız. Yani mahallemizin ihtiyaçları olan şeyleri karşılayacağız. Belediyeyle ya da devletle olan bağlantılarını sağlamaya çalışacağız. Ne bileyim yani vatandaşa bir şekilde iyilik yapacağım yani.
Abi şimdi bu muhtarın maaşı var mı?
Heh. Olmaz mı? Var tabii, o da kamu görevlisi.
Aa, süper. Kaç para alıyor?
17.002 lira para alıyor.
Sigortası var mı?
Olmaz mı canım? Adam resmi görevli.
Vatan millet lan vallahi billahi sana hayranım ben ya.
Ne olacak sen?
De bana bak.
Ha?
Bu evrak başına kaç para alıyor muhtar?
Evrak başına herhalde bir 25-30 lira para alıyordur. Ne yani, ne önemi var yani?
Ya abi ne bileyim yani hani böyle hizmet edeceksin ya.
Ha?
Sen şimdi hizmet boşa gitmesin diye soruyorum yani. Ben yoksa öyle bir şeyim de değil yani. Abi bir şey daha sorayım ya.
Ha. Sor.
Ya bu muhtarlar silah falan veriyorlarmış, doğru mu?
Bak, Şimdi bu silah meselesi böyle küçük merkezlerde, küçük mezralarda falan muhtarlar güvenlik açısından devlet tarafından veriliyor. Mesele bu. Ama bizim büyük kentte böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Hı.
Bu silah çok para ediyor mu abi?
Ay nereden bileyim ben silah kullanmıyorum. Sen de Cem sorduğun soruya bak.
Hoppala.
Aa.
Abi yani maksat şey boşa gitmesin yani. Hizmet boşa gitmesin.
Abi ya var ya ben seninle gurur duyuyorum. Bütün mahalle arkandayız. Bak ben şunları satacaktım bugün ama ne olursa olsun olsun. Biz bütün desteğimizle senin arkanda. Ben bugün biraz erken çıkacağım. Şunları bir götüreyim toptancıya. Ha, abi hayırlı uğurlu olsun tekrar. Arkadaşlar biliyorsunuz desteğimiz burada. Muhtarımız. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Muhtarım ben kaçıyorum, hayırlı olsun. Sağ olasın delikanlı, sağ ol.
Sizi destekliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Diyorsun ki hayırlı uğurlu olsun.
Muhtarım çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın kardeşim.
Mahalle sizden gurur duyuyor.
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah hayırlı olur. Mahallemize çalışırsınız.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hayırlı olsun. Ben de müsaade istiyorum.
Saygılar, sağ olun. Müsaade senin. Görüşmek üzere. Sen de gene bekleriz falan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Abi iyi akşamlar.
Hayırlı olsun muhtarım.
Sağ ol canım, sağ ol. Teşekkür ederim delikanlı. Görüşürüz.
Evet.
Desteğini bekliyorum. Hadi bakalım.
Her zaman tam destek.
Sağ ol. Hadi bakalım.
Müsaade.
Güle güle. Selamet. Alo. Hah Cengiz Bey. Cengiz Topuz değil mi? Hah efendim ben Mümtaz Sosyal. Evet, muhtar adayınız efendim. Evet, yeni muhtar adayınız. Uygun olursanız sizi ziyaret etmek isterim. Öyle mi? Olsun. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Merhaba muhtarım, nasılsınız? Sağ ol, sen nasılsın? İyiyim, teşekkür ederiz. Sağ ol. Şimdi... Hayır, 10 senedir şeker getiriyorsun bana ya. Heh, Ali Bey, Ali Bey. Ha, merhaba, merhaba. Mümtaz ben. Ha, nasılsın, iyi misin?
Yeni muhtar adayımız. Evet. Gelecek yüzyılın muhtarı Cem Dümenci. Geleceğinizin teminatı. Yani ben. Bundan sonra ben artık muhtar adayınız.
Allah Allah, nereden çıktı bu şimdi?
Yeni muhtarım, en büyük hizmeti ben yapacağım abi bu mahalleye.
Akıl tutulması yahu, ne oldu da baba senin başına taş mı düştü, ne oldu durup dururken? Hani dün beni destekliyordun? Hayırdır?
Abi ben karar verdim. Ben kendimi seni örnek aldım. Vatana millete adıyorum artık kendimi. Evet, bundan sonra yeni muhtar adayı benim. Sormayacak mısın ya ne vaatlerim var diye? Sorsana.
Korkuyorum sormaya.
Sor sor. Bak önce arkadaşlar İGDAŞ'la konuştum. Tamam mı? Bundan sonra bana oy veren 6000 kök maaşı 6000 liranın altındaki herkese gaz bedava.
Kimle konuştu, kimle konuştun?
İGDAŞ'la. O yetmedi abi. İSKİ'yle de konuştum. Tabi bundan sonra bana oy veren mahallede asla su kesintisi olmayacak.
Gerçekten.
Tabi garanti verdiler. Çünkü Keban Barajı'ndan buraya boru hattı çekiyorlar.
Yok ya.
Allah Allah.
Tabi daha bitmedi. Ben Japon Başbakanı ile konuştum. Gelip burada mahallemizde fabrika açacak.
Yok artık. Yani ağzımı bozmak istemiyorum. Bu ne ya?
Yok abi, ben iddialıyım. Bundan sonra bu vatana millete feda olsun. Oylar bana gelsin.
Bana bak. Eğer bu söylediklerinden sonra bu vatandaş sana oy versin, ben bu dünyayı terk diyar eylerim. Akıl tutulması. Arkadaşlar inanmayın, böyle şey olur mu ya? Olur mu? Yapmayın Allah aşkına.
Hayri oğlum, bütün çaylar benden bugün. Hadi.
Abi önce eski borçlarını kapat.
Ulan Japon başbakanı fabrika kuracak. Sen eski borç diyorsun ya. Vallahi ya yapma. Hadi.
En büyük muhtar Cem Muhtar.
Abi bak gördün mü?
En büyük muhtar Cem Muhtar.
Halk beni istiyor.
En büyük Cem Muhtar.
Halk beni çağırıyor. Geliyorum arkadaşlar.
En büyük muhtar Cem Muhtar.
Evet. Geliyorum arkadaşlar.
Gel gel gel. Bu kadar adamı nasıl toplamış? Nasıl
Ne ara kandırdı bunları?
Yani şaşkınlıklar içerisindeyim. Bakar mısınız ya? Yok. Yok yok.
Yani bu millet hizmete değil slogana oy veriyor. Yok kardeşim.
Keban'dan boru çekeceğim diyor adam
Ya olacak şey mi Allah aşkına ya? Yok ben bu ülkeyi terk ediyorum ya. Olmaz böyle.
Vallahi.
Şoktayım.